Burada dün mağazada oturuyorduk dayımla birlikte. Bir anda dışarıda bir gürültü koptu. Dışarıya çıktığımda insanlar savrulmuştu zaten. Dört kişiye vurmuştu galiba. Vuran da Suriye uyruklu. Yaralılara müdahale ettik, kaldırdık. Bir abinin zaten ayağı kırılmıştı galiba. O tutturduk, ambulansı çağırdık. Ondan sonra gitti. Vallahi sadece bize söyledikleri fren yerine gaza basmış. Ehliyetli, yeni ehliyetini almış. Araba da kiralıkmış zaten. Dört yaralı vardı. E, kadının birinin burnu kanıyordu. Ondan sonra dedi ki ambulanstaki abla dedi neyin var dedi. Dedi sırtım ağrıyor. Ondan sonra biz zaten zaten her şeyi toparladık. Ondan sonra polis geldi. Aldı gitti, hepsini gitti.